Selamünaleyküm.
Evet.
Efendim.
Bana abi.
Elhamdülillah sizi çok özledim.
Öyle mi?
Allahümme salli aleyhi. Sizi yorduk yine. Hep sıkıntı veriyoruz size. İyisiniz, afiyettesiniz.
Elhamdülillah.
Hapisten izinli çıktım. Annem vefat etti diye bana izin verdiler. Şimdi yine hapse gidiyoruz. Gece orada kalacağız. Yarın çıkıp
Niye orada kalırsın?
işte hapis şeyimiz bitmedi, cezamız. Bizi azat edin, himmet buyurun da. Bir hafta kaldı mahkememize. İnşallah çıkarız.
İnşallah, inşallah.
Siz bir himmet buyurursanız bizi tahliye ederler.
İnşallah, inşallah.
Yarın da cenaze namazına izin verecekler. Cenazeye çıkacağım annemin. Oradan dedemin üzerine defnedeceğiz. Dedemin adı Cahid idi. Çok zikreder. Siz ona çok dua şey ederdiniz. Sena ederdiniz. Onun üzerine gömeceğiz inşallah. Annem de onun istemişti, vasiyet etmişti. 6 sene oldu. Cenazeden sonra tekrar döneceğiz hapse. Daha belki göremeyiz sizi. Bir hafta sonra mahkemeden sonra inşallah tahliye olursam hemen geleceğim inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Anneme de dua buyurun.
İnşallah, inşallah.
Yormayalım sizi daha. Yormayalım sizi. Gördük sizi.
Yok, yok. Çok zaman çekti mi?
Yok evet, o kadar bir sıkıntım, zahmetim yok. İşte sizden ayrılık zor. Dersler kaldı. Tefsir kaldı. Himmet buyurun da tahliye olalım.
İnşallah, inşallah.
İlk mahkeme bu.
Kaç ay oldu ya?
6 ay, 6 ay geçiyor şu anda.
Bugün olduğu gibi hep dışarı çıkış.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sahbihi. Allahümme salli ala Muhammed. Kurban olayım. Allah razı olsun. Biz gidelim efendim. Siz de istirahat buyurun. Biz bir hafta sonra tam çıkarsak inşallah sizden ayrılmayız daha inşallah. Yanınızdan ayrılmayız inşallah. Çok özledik. Sallallahu aleyhi ve sellem. Müsaade ederseniz gidelim efendim.
Peki, peki.
Sizi daha yormayalım efendim.
Peki, peki.
Siz istirahat edin. Hakkınızı helal edin. Kusurumuza bakmayın.
Helal olsun, ne olsun.
Anneme mağfiret duası buyurun.
İnşallah.
Amin.
Ne kadar yaşar ki?
65 yaşında. Dedem onu zuhuratta görülmüş, ay, uyanıkken. Vefatından sonra demiş 65 yaşına yaşayacaksın demiş. O dediği tuttu işte. Siz buyurmuştunuz o haktır. 65 yaşında vefat etti. Bana çok üzüldü de çok üzüntüden de oldu biraz. İnşallah şehit olur. Olmuştur dua buyurun.
İnşallah.
İnşallah. Peki selamünaleyküm efendim.
Mısriye teyzenin oğlu Mustafa Hoca geldi efendim. Mustafa Ekin.
Selamünaleyküm. Maşallah Hazretlerimiz. Sizin merhametinizden ayakta duruyorum. Ayakta duruyoruz. Allah'ım sizden razı olsun. Türkiye'mizi idare. <laughs> Allah.
Amin.
Maşallah, maşallah, maşallah. Elhamdülillah. Cemaatler çok elhamdülillah memnunlar sizin saatinizden, afiyetinizden çok memnunlar. Hep söylüyoruz, seviniyorlar, bayram ediyorlar. Dedim inşallah ayağa kalkacak tek başına. Arkasından yetişemeyeceğiz inşallah. İnşallah. Allah'ım layık olmadığımız halde. Müsaadenizle. Müsaadenizle Efendi Hazretleri. Müsaadenizle Efendi Hazretlerimiz. Müsaade ederseniz. Allah razı olsun. Allah'ım layık olmak nasip etsin.
Mustafa Hoca çıkıyor efendim.
Ne memnun sana.
Allah. Allah. Allah'ım layık etsin sizi. Teşekkür ederiz Efendi Hazretlerimiz. Müsaadenizle.
Maalesef Efendi Hazretlerini Türkiye tam anlamış değil. Türkiye tam anlamış değil. Allah anlatsın inşallah. O zaman dostlardan biri, keşfe açık kullardan biri görmüştü. Mevla Teala'nın tecellilerine mazhar olan bir zuhuratta ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Yani Allah'ın aynasıdır. Dostlar Allah'ın aynasıdır. Mevla tecelli ediyor, tecelligattır.
Yed'u min dunillahi. Allah'ın peşi sıra dua edenler. Kime? Men, şu adamlara ki o men adam demektir, adam. İnsan. Put değil. Adamlara dua edenler. Aynen bugün olduğu gibi değil mi? Aynen bugün. Adamdan istiyor.
Bunlar en sapık olanlardır diyor Allahu Teala. La yestecibu lehu ila yevmil kıyameti. Bu adamlar kıyamet gününe kadar bunlara cevap veremezler. Niye? Ve hum an duaihim gafilun. Çünkü onlar beri taraftakilerin isteklerini duymuyorlar, haberleri yok. Sadece bu kadar değil. Ve izâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşer için toplandığı zaman kânû lehum a'dâen. Kendisine yalvarılanlar yalvaranların düşmanı olacaklardır. Ve kânû bi ibadetihim kâfirin. Onların dualarını da kulluklarını da zaten inkar edeceklerdir. Ahkaf suresi 5 ve 6. ayetler. Ahkaf 5 ve 6. Bir tane daha ayet okuyayım. Fatır suresinden bir ayet daha okuyayım. 13 ve 14. ayetler. İki tane okuyayım. 13. ayet uzun. Her tarafını okumuyorum. Son cümlesi. Vellezîne ted'ûne min dûnihi. Allah'ın peşi sıra dua ettiğiniz o varlıklar var ya diyor Cenab-ı Hak. Ma yemlikûne min kıtmirin. Bunlar bir kıtmire dahi sahip olamazlar. Kıtmir. Kıtmiri bazıları böyle işte merkep köpek manasında. Köpeğin başka adı yok mu? Kelp. Yani biraz argo olmasın diye dedim ama bulamadık ya bir kelimeyi. Efendim ama kıtmir köpek möpek anlamına gelmiyor yani. Kıtmir hurmanın çekirdeğinin dışındaki zara derler. Diyor ki Allahu Teala, demek istiyor ki bu Allah'ın peşi sıra tapındığınız varlıklar var ya, bırakın hurma ağacını, bırakın hurma dalını, bırakın hurma kökünü, bırakın hurma çekirdeğini, bırakın bizatihi hurma meyvesini, bırakın hurmanın çekirdeğini, meyvenin çekirdeğin arasındaki o en ince zara bile sahip değiller. Allah'tan başka kimden ne istiyorsun? Zerresi yok adamın. Hiçbir şeye sahip değiller. İn ted'uhum. Siz şimdi bu adamlara hum bak. İn ted'uhum. Onlara, adamlara yani.
Adamlara, putlara değil. Putlar olsaydı inted'uha olacaktı. Hum, o adamlara dua ederseniz, yalvarırsanız la yesma'u duaekum. Onlar duanızı gerçek manada işitemezler. Velev semi'u, sayalım ki işitmiş olsalardı bile mestecabu leküm. Size cevap veremezlerdi. Size icabette, yani duanızın karşılığını size ihsan edemezlerdi. Bu kadar da değil. Ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkiküm. Kıyamet sabahı bunlar sizin onlara Allah'a ortak koşmanızı da zaten kabul etmeyeceklerdir. Ve la yunebbi'uke mislu habirin. Her şeyden haberdar olan o mutlak kudret gibi bu hakikatleri sana kimse haber veremez.